Kariyer Bankası Net'ten herkese iyi günler. Türk Telekom personel alımı duyuruları yayımladı. Türk Telekom'un resmi kariyer sayfası üzerinden yayımlanan duyuruda çeşitli pozisyonlarda personel alımları yapılacağı belirtiliyor. Söz konusu personel alımı için Bilgi Güvenliği ve Teknoloji Risk Yönetimi Uzmanı, ayrıca kıdemli uzmanı, Marka Yönetimi Kıdemli Uzmanı, Veri Tabanı Uzmanı Yardımcısı, Veri Tabanı Uzmanı, Veri Tabanı Kıdemli Uzmanı, İş Zekası Operasyonları Uzmanı, Kıdemli Uzmanı, Regülasyon Yönetimi Uzmanı ve birçok pozisyonda personel alımı yapılıyor. İlgili alıma başvuru yapmak isteyen adayların başvuru genel ve özel şartlarını dikkatle incelemesi gerekiyor. Başvurular Türk Telekom Kariyer.com.tr adresi üzerinden gerçekleştiriliyor. Kamu ve özel sektör personel alımlarından anında haberdar olmak için videoyu beğen, kanala abone ol. Herkese iyi günler. Başarılar, saygılar.